Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz yeni bir BrawlStars videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yarın gelecek şampiyonluk mücadelesinde kazanma taktikleri vereceğim. Nasıl 15 win alabiliriz onu söyleyeceğim. Hemen video başlamadan önce like atmayı unutmayın. Bu tarz videoları da kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen uzatmadan videomuza başlayalım. Şimdi ilk haritamızla başlayalım. Elmas kapmaca, vagon çılgınlığı. Arkadaşlar burada bir tane Sprout alacaksınız. Sprout duvarın arkasına geçip oradan adamlara saldıracak. Ortaya da bir tane Amber'ınız varsa oraya koyabilirsiniz. Yoksa da Jessie alabilirsiniz. Sağda arkadaşlar Mr. P koyarsanız mükemmel bir şekilde maçınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Bu haritayı da böylece bitirmiş oluyorsunuz. Arkadaşlar bu arada 5 tane farklı harita var. Her haritadan 3 tane maç kazanmanız lazım. Böylece 15 tane maç oluyor. 15 maçı kazanan da zaten şampiyonluğu kazanmış oluyor. Esports seçeneği de yanda gözükmeye başlıyor. Şimdi arkadaşlar elmas kapmacayı bitirdik. Şimdi ise sıradaki haritamız ödül avı Kayan Yıldız. Arkadaşlar buraya bir tane tik olması lazım. Tik ortada kalacak. Yanlardan da uzaktan atış yapan herhangi bir karakter seçebilirsiniz. Ama en fazla tercih edilen Byron'u seçebilirsiniz. Çünkü hem uzaktan atış yapabiliyor hem de sağlık yenilebiliyor arkadaşlarına. O yüzden Byron'u seçebilirsiniz. Bir de Brock'u da seçebilirsiniz. Nani'yi de seçebilirsiniz. Piper'ı da seçebilirsiniz. Bu haritada böylece bitmiş oluyor ve sıradaki 3. harita olan kuşatmayla devam ediyoruz. Bu haritada da arkadaşlar Bibi olmadan oynamayın. Abi burada Bibi çok önemli bir şey. Özellikle şu ortadaki iki duvarın olması Bibi'yi daha iyi oynamanız için çok iyi bir araç olmuş. O yüzden arkadaşlar buraya bir Bibi almanız lazım. Yanına da bir tane Sprout alırsanız güzel olur. Duvarın arkasından atıcı olarak atış yapabilmesi için. Bir de Sandy ya da Jackie onun gibi karakterler de üçüncü olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Böylece üçüncü haritamızı bitirmiş olduk. Dördüncü haritamız sıcak bölgeyle devam ediyoruz arkadaşlar. Haritanın adı Ayrım. Burada da bir yerde iki kişi, bir yerde de bir kişi oynayacak. Sağ tarafta Rico ya da Albay Ruffs. Zaten ikisi de aynı türden duvardan sektirerek atış yapabildiği için ikisinden birini seçebilirsiniz sağ taraf için. Sol tarafa da bir tane atıcı Mike, Sprout, Tick fark etmez, herhangi birini seçebilirsiniz. Bir tane de Gale alın. Gale'iniz yoksa da bir tane Emz alabilirsiniz arkadaşlar. Böylece sıcak bölgede bitmiş oldu.
Şimdi 5. olan ve son harita Savaş Topu Sinsi Tarla'da ne alabilirsiniz? Arkadaşlar burada sağ tarafa bir tane Poco, bir tane de Rosa alacaksınız. Poco Rosa'yı iyileştirerek devam edeceksiniz. Rosa adamlara saldıracak. Poco da hem bir yandan saldıracak hem de Rosa'yı iyileştirecek. Bir de sol tarafa da Rico ya da Albay Ruffs alabilirsiniz. Zaten dediğim gibi ikisi aynı tür karakterden, fark etmez. İkisinden birisini alabilirsiniz. Böylece maçınızı tamamlayıp kazanmaya çalışacaksınız. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Like atmayı unutmayın. Bu tarz videoları da kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.